Merhaba arkadaşlar. Bugün mektebim okullarının organize ettiği matematik yarışma soruları, örnek sorularına bakıyoruz. beşinci ve altıncı sınıf sorularını çözeceğiz bugün. Birinci sorumuz, onlar basamağındaki rakamı birler ve yüzler basamağındaki rakamların toplamından büyük olan üç basamaklı sayılara orta üstün sayı denilsin. Örneğin yüz doksan dört ve iki yüz seksen dört orta üstün sayılardır. Ee, bakalım hemen zaten bakınız yüz doksan dört derken bir ile dördün toplamı beş, dokuz beşten büyük. iki ile dördün toplamı altı, sekiz ile altıdan büyük. Bu sayılara orta üstün sayılar deniliyormuş. Orta üstün bir sayının sağ ve sol tarafına birer rakam daha eklenip sayı beş basamaklı sayıya dönüştürüldüğünde ortadaki sayı sağ ve sol taraftaki tüm rakamların toplamından büyükse bu sayıya ultra orta üstün sayı denilmektedir. Ultra orta üstün sayı denilmektedir. Örneğin on bir bin dokuz yüz kırk iki. Bakınız on bir bin dokuz yüz kırk ikide dokuz var. Ee, diğer rakamlar bir, bir, dört, iki. Onu anlatmış. altı, yedi, sekiz, dokuz, sekizden büyük. Bu sayı ultra orta üstün bir sayıdır. Buna göre yazılabilecek en büyük ultra orta üstün sayı yazılabilecek en büyük orta üstün sayıdan kaç fazladır? Öncelikle ilk sayımız orta üstün e, sayı olsun. Ona bakalım. Ut, e, orta üstün sayımızı yazarken arkadaşlar onu yazalım şuraya. Orta üstün sayımızı yazıyorum. Sayımız. Arkadaşlarım ben ortadaki sayıyı dokuz olarak yazıyorum. Büyük istediğim için buraya sekiz yazdım. Artık buraya bir yazamam. bir yazamayacağım için buraya da ne yazarım? sıfır yazarım. İlk sayımız bu. Şimdi de ultra orta üstün sayıyı yazalım. Sayımız. Şimdi yine ortaya dokuz seçiyorum. Bir aşağı yazarsak sanki daha rahat edeceğiz. beş basamaklı sayımız olacak. Buraya dokuzu yazdım. Şimdi buraya çok e, sekiz yazamam. Çünkü e, şu, öncelikle şu kısım orta üstün olması gerekiyor. Orta üstün olması gerekiyor. Yani ben bir sayıyı büyük istediğim için büyük rakamı burada kullanmak istiyorum. E, birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağında. Bu yüzden ben buraya sıfır yazamayacağım için buraya bir yazdım. bir ve dokuz. Buraya da şimdi ne yazdım? sıfır yazdım. yüz doksan. Şu anda yüz doksan orta üstün bir sayı. Ben bunu ultraya çevireceğim. Büyük olmasını istediğim için de bakınız burada bir var. Buraya sekiz, şu kısma Yüzler, binler, on binler basamağına sekiz yazamam. Çünkü sekiz bir daha dokuz buraya eşit olur. O zaman buraya yazabileceğim en büyük sayımız yedi olur. yedi, bir daha sekiz. Buraya da artık bir yazamam. En büyük, buraya mecburen ne yazmak zorundayım? sıfır yazmak zorundayım. O zaman en büyük orta üstün sayımız yetmiş bir bin dokuz yüz oldu. Benim yapmam gereken de şimdi yetmiş bir bin dokuz yüzden sekiz yüz doksanı çıkartmak olacak. Evet. sıfır, ondan dokuz çıktı bir, sekiz kaldı. sekizden sekiz çıktı sıfır. Burada bir kaldı. yetmiş bir bin on cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruma geçiyorum. Bir okuyup anlama sorusu arkadaşlarım. Bir okul yönetimi kantin ücretlerini geçen yıla göre daha aşağı indirdi ve bu yıl ücret artışı yapılmaması talimatını verdi. Gerçekleşen bir olay var. İkinci madde. Okuldaki öğrencilerin bir kısmı kantin ücretlerini protesto etmek için geçen yıl boyunca hem şikayetlerde bulundu hem de kantinden alışveriş yapmayı kesti. Yukarıdaki ifadelerde verilen durumlar birbirleri ile neden sonuç ilişkisi içerisinde olabileceği gibi birbirinden tamamen bağımsız da olabilirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu soruda öncelikle bir neden sonucu, biraz Türkçe dersine girelim. Neden sonucun ne olduğuna bakalım. Şimdi örnek veriyorum. Mesela derslerine çalıştığından başarılı oldu. Derslerine çalıştığından başarılı oldu. Yazıyorum. Derslerine çalıştığından tığından başarılı oldu. Arkadaşlar başarılı oldu mu? Evet. Derslerine çalıştı mı? Evet. Derslerine çalıştığından başarılı oldu. Bakınız başarılı olmasının nedeni derslerine çalışması. Derslerine çalışmasının sonucu da başarılı olması. İkisi, iki eylemde gerçekleştiği için bu ikisi arasında bir neden sonuç ilişkisi vardır. Ama mesela e, balıkları yakalamak için olta attı. Balıkları yakalamak için olta attı. Bu cümleyi de yazalım. Biraz değil mi? Türkçe dersi de yapalım. Balıkları yakalamak için için olta attı. Evet. Arkadaşlar olta attı mı? Evet. Gerçekleşti. Peki balıkları yakalamak için. Peki balıkları yakaladı mı? Bilmiyorum. Eylemin birisi gerçekleşti, diğeri gerçekleşmedi. Amacı var ve sonucu var. O zaman bu neden sonuç değil. Bunun ismi amaç sonuç olur arkadaşlar. İlişkisi var. Bu ikisi arasında amaç sonuç ilişkisi. Yukarıdaki de ise neden sonuç ilişkisi var arkadaşlarım.
Bu soruda ya neden sonuç ya da bağımsız olduğunu söylemiş ama biz bunları da göstermiş olduk. Burada baktığım zaman arkadaşlar kantindeki öğrencilerimiz e, yukarıdaki alışverişi kesmişler kantinden. Ve bunun sonucu olarak kantin ücretleri geçen yıla göre daha aşağı inmiş ve ücret artışı yapılmaması talimatı verilmiş. Nedeni ne? iki. Sonucu ne? bir. O zaman ikinci ifadenin bir, ikinci ifade bu sonucu. Bu da nedeni arkadaşlar. İkinci ifadenin sonucu birinci ifade. Cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Üçüncü soruma geçiyorum. Sorumuza geçiyoruz. Evet, bir işlem tanımlanmış. Kutu içerisinde ne? Diyor ki A ile B'yi çarpacaksın. Sonra B ile C'yi çarpacaksın. Daha sonra A ile C'yi çarpacaksın ve bunları toplayacaksın. Evet, kutumuzun içerisinde yüz kırk beş var. Biz de yüz kırk beş eşittir A ile B'yi çarpacağım. Ben burayı bilmediğim için şu soru işareti olan yere e, genelde ilkokulda alıştığımız için kutu olarak bakınız buradaki kutuyla karıştırmayın. E, X yerine ben burada kutu diyorum. Evet, üç tane kutu artı. Şimdi e, aşağıları çarpıyoruz. Bakınız sekiz tane kutu. A eşittir, düzeltelim. sekiz tane kutu artı ve şimdi de A ile C'nin çarpımı, yani üç tane sekiz. Devam edecek olursam yüz kırk beş eşittir on bir tane kutu artı yirmi dört. İlk yapmamız gereken şey burada fazlalık olan yirmi dördü çıkartmak olacak. Yani yüz kırk beşten yirmi dördü çıkartıyorum. bir, iki, bir. yüz yirmi birim on bir tane kutuya eşit. Bir kutuyu bulmak için yüz yirmi biri on bire bölerim. Bir defa on bir, on bir de on bir, bir defa bir kere on bir, on bir, sıfır. Evet arkadaşlar, soru işaretinin olduğu yere on bir gelmelidir. Dördüncü sorumuza geçtik. Hüsna ile İlknur bir sayı oyunu üretmiştir. Buna göre Hüsna belirlediği şifreyi İlknur'un tahmin etmesini istemektedir. Hüsna, İlknur'un üç basamaklı şifrenin her basamağı için yaptığı tahminleri yeşil ve kırmızı kartlarla ipucu olarak yönlendirmektedir. Yeşil kart tahmin edilen sayının ve yerinin doğru olduğunu, hem yeri doğru hem de sayımız doğru.
Kırmızı kart ise sayının üç basamaklı sayı içerisinde olduğunu fakat yanlış yerde olduğunu ifade etmektedir. Mesela bakınız burada ne görüyorum? beş. beşin olduğu yerde ne? Nasıl kart göstermiş arkadaşımız? Kırmızı göstermiş. Diyor ki beş var ama beş birler basamağında değil. beş birler basamağında değil. beş birler basamağında değil. Birler basamağında olmadığını öğrenmiş olduk. Peki geldim aşağıya. Buraya bakıyorum. Yine kırmızı kart göstermiş arkadaşlar. beş yüzler basamağında da değil. beş yüzler basamağında da değil. Değil. O zaman beş için e, tek bir yer kalıyor arkadaşlarım. beş için onu da şuraya yazacak olursam. Evet, beşimiz birlerde değil, yüzlerde değil, beşimiz onlar basamağındadır. Beşimiz onlar basamağında. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakınız şu altının olduğu yer. Evet, altının yeri doğru ve altı var ve ne diyor? Yüzler basamağında. O zaman yüzler basamağındaki sayım altı. Geriye tek bir rakamım kaldı. O da yedi. altı yüz elli yedi doğru cevap oluyor. Cevabımız D şıkkı olur arkadaşlarım. Beşinci sorumuza geçtik. Bir mağazada satılan, satın alınan her üç örgü yünü etiketi karşılığında bir adet örgü yünü hediye edilmektedir. üç tane örgü yünü alıyorum. Üzerinde bir etiket var. Götürüyorum, o etiketi veriyorum. Bana bir tane daha örgü yünü hediye ediyorlar. Etiketler örgü yünlerinin üzerine yapıştırılmıştır. Bu mağazadan on altı tane örgü yünü alan Bedriye Hanım kampanya gereği örgü yünlerinin kaç tanesinin ücretini ödemelidir? Peki biz almaya başlayalım. Birinci örgü yünüm, ikinci örgü yünüm, üçüncü örgü yünüm ve onlar için bir tane hediyesi. Birinci örgü yünüm, ikinci örgü yünüm, üçüncü örgü yünüm ve onların hediyesi. Birinci örgü yünüm, ikinci örgü yünüm, üçüncü örgü yünüm ve onların hediyesi. Bu üçü hediye arkadaşlar. Onların hediye olduğunu belirtelim. Bu hediye, bu hediye, bu da hediye. Peki arkadaşlar ben bunların karşılığında üç tane hediye aldım mı? Peki bu hediyelerin bu üç tanenin üzerinde de etiket var mı? Var. Ben bu üç etiketi de söküyorum ve mağazaya götürüyorum. Bunların karşılığında bana, bunların karşılığında bir tane daha, bunların karşılığında bir tane daha örgü yünü ver, şey, örgü yünü verecekler. Onu da alıyorum. Bir tane daha hediye verdiler bana.
Ama benim işim henüz bitmedi. Çünkü dokuz, on, on bir, on iki, on, on üç tane oldu. O zaman biraz daha almam gerekiyor ve tekrar almaya devam ediyorum. Bir tane daha örgü yünü aldım. Bir tane daha örgü yünü aldım. Ama bu arada arkadaşlar üç tane almış oldum. bir, iki, üç. Bu üç tanenin karşılığında bana bir tane daha örgü yünü hediye edecekler. Onu da alıyorum ve tabii ki bunu da unutmuyorum. Bu da benim hediyem. Evet arkadaşlarım, iyi bir iş yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane hediye. Peki ben kaç tanesine ücret ödeyeceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tanesinin ücretini ödeyeceğim. Diğerleri hediye. Bir dahaki dersimizde yedinci ve sekizinci sınıf sorularını çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.